A Y T dönem denemelerini çözmeye devam ediyoruz arkadaşlar. on birinci denemedeyiz. İlk sorumuz. Evet, birinci sorudayız. Gördüğünüz gibi biraz şöyle ayarlayalım. Birinci sorudayız. K noktasından serbest bırakılan iki kilogram kütleli küresel cisim yol boyunca dönerek öteleme hareketi yapmaktadır. Küre L noktasından geçerken öteleme hızı on beş metre bölü saniye olup dönme kinetik enerjisi öteleme kinetik enerjisinin yedi bölü dokuzudur. Küresel cisim yay sabiti K iki yüz Newton bölü Newton bölü metre olan serbest haldeki yayı en fazla kaç santimetre sıkıştırabilir diyor. Evet, cismimiz K noktasında bir potansiyel enerjisi var. Bu potansiyel enerjisini L noktasına geldiğinde öteleme kinetik enerjisine ve dönme kinetik enerjisine dönüştürüyor. bir bölü iki M V kare bizim öteleme kinetik enerjimizdir. Artı bir bölü iki I omega'nın karesi dönme kinetik enerjisidir arkadaşlar. Ve buradan bir bölü iki K X kareye eşit olacak bu. Kimin? Yayın enerjisine eşit olacak. Şimdi buradaki şu değer benim için önemli değil. Bunun çünkü bulmama gerek yok. Bu değerin diğer öteleme kinetik enerjisinin yedi bölü dokuzu olduğunu söylüyor. Değerleri yerine yazarsak daha rahat olur. bir bölü iki çarpı iki on beşin karesi artı yedi bölü dokuz çarpımında yine çarpı bir bölü iki çarpı iki çarpı on beşin karesi. Yani şuraya öteleme kinetik enerjisini yazdım. bir bölü iki K'mız kaçtı arkadaşlar? iki yüzdü. iki yüz x kare. İkiler sadeleşir. iki yüz yirmi beş eder arkadaşlar burası. Bu gider. Artı iki yüz yirmi beş çarpı yedi bölü dokuz eşittir yüz x kare. Burada sadeleştirdim. iki yüz yirmi beş dokuza bölünür. yirmi beş kalır. yedi ile çarparsınız yüz yetmiş beş eder. Toplarsınız dört yüz eder. dört yüz eşittir yüz x kareye eşit olacak. Buradan bakın sadeleşecek. dört eşittir x kare olacak. X eşittir iki metre olacak. Bize santimetre olarak sorduğu için cevabımız D seçeneği olacak.
Evet, ikinci sorudayız. Planck ışıma şiddeti dalga boyu grafiğini yorumlamak için bir denklem aramıştır. Işığı klasik fizikte olduğu gibi dalga modeli olarak değil de kuantalar, kuantlardan oluşan paketler şeklinde düşünmüştür. Planck'ın hipotezine göre yargılarından hangileri doğrudur? Moleküller bir kuantum seviyesinden diğer kuantum seviyesine geçiş yapar. Hayır, her kuantum seviyesinin bir enerjisi vardır. O enerjiye sahip olmadan molekül birinden diğerine geçiş yapamaz. Enerji paketler halinde yayılır, yayılır. Evet, doğru. Siyah cisim ışımasında sıcaklık arttıkça ışınımın dalga boyu azalır. Çünkü frekans artar. Frekans enerji demektir. Dalga boyu da azalır. Bu da doğru. iki ve üç cevabımız D seçeneği olur. Evet arkadaşlar, üçüncü sorudayız. Eşit bölmelendirilmiş yatay sürtünmesi yolda yayın uçlarına X ve Y cisimleri konulup yay sıkıştırılıyor. Cisimler serbest bırakıldıktan T süre sonra X cismi M noktasına, Y cismi N noktasından geçmektedir. Buna göre cisimlerin M, N noktalarındaki kinetik enerjilerin oranı nedir demiş. Cisimler momentumun korunumunu kullanacağız arkadaşlar. Öncelikle cisimlerin hızlarını belirleyebiliriz. X buradan gelinceye kadar bakın ne kadar gitmiş gitmiştir. bir, iki, üç birim gitmiştir. O halde V X eşittir üç V diyebiliriz. Y ne kadar gitmiş arkadaşlar? Buraya Y yazalım. dört birim saydığımızda V Y de eşittir dört V şeklinde yazabilir. Şimdi bu momentum korunumuna bakalım. Dururken cisimler momentumları sıfır. Ayrıldıktan sonra toplam momentum sıfır olacak. Yani P X eşit olacak P Y arkadaşlar. Şimdi buradan momentumları eşit ama e, hızları farklı. X'i yazalım. üç V çarpı M X eşittir dört V çarpı M Y. Ben bunlara en küçük değerlerde ne yapabilirim? Eşitleyebilirim. üç V yerine arkadaşlar şöyle yazalım. dört M diyelim. Buraya da dört V, buna da üç M diyelim. Eşitlik sağlandı. Şimdi X'in kinetik enerjisini buluyorum. E X eşittir bir bölü iki çarpı dört M çarpı üç V'nin karesi. Buradan katsayı olarak ne gelir arkadaşlar? iki, dokuz, on sekiz gelir. Bunun karesini aldım, böldüm, on sekiz gelir. Katsayı lazım bana.
E Y'yi hesaplıyorum. bir bölü iki çarpı üç M çarpı dört V'nin karesi on altı, sekiz. Buradan da yirmi dört gelir katsayı olarak. Oranladığımızda E X bölü E Y de on sekiz bölü yirmi dört. altıya bölelim üç, altıya bölelim dört. Yani üç bölü dört B seçeneği olur. Evet arkadaşlar, dördüncü sorudayız. Bir kaya, kaya tırmanıcısı ip yardımıyla şekilde gibi dengede durmaktadır. Kaya tırmanıcısının ağırlığı G. Kayanın tepkisi N, ipteki gerilme kuvveti T ve sürtünme kuvveti de F S'dir. Buna göre yargılardan hangileri kesinlikle yanlıştır? Denge konumunu yazalım. Bakın T'nin arkadaşlar burada gördüğünüz gibi bir bileşeni vardır. Yani bir Y bileşeni vardır T Y'mizin. Bir de ne vardır? T X bileşeni vardır gördüğünüz gibi. Şimdi e, burada ne demiş bize? T G bakın. E, T büyüktür G demiş. Evet. T Y G'ye eşitse düşey kuvvetler birbirlerini dengeler. T Y eşittir G ise bakın burada bileşeni buna eşitse kendisi büyüktür. Bu doğru bir ifade. F sürtünme T'ye eşittir diyor. Şimdi yukarı olan kuvvetleri hesaplayalım. T Y artı F S. Bakın evet burada şey olmuştu, artı, artı sürtünme demiştik değil mi burada arkadaşlar? Burada bunu unuttuk. Burada T F sürtünmeyi de yazalım. Yukarıda o F S artı T Y büyüktür, şey, eşittir G. Evet. Yukarı olan kuvvetlerden yazdım bunu. T büyük olabilir çünkü bileşeniyle topluyoruz demiştim. Şimdi yine aynı şekilde T Y artı burada aynı şekilde yazdığımızda eşittir T der, G dersek buradaki F S ve T Y de birbirine eşit çıkabilir arkadaşlar. Bu da olur. Ama üçüncüye bakalım. F S'yi yazdığım zaman K çarpı, bakın K çarpı N, K çarpı N'dir yani. Aslında N de T X'e eşittir zaten de. Şimdi sürtünme hiçbir zaman N'e eşit olamaz. Kesinlikle yanlış olan üçüncü şıkkımız olur. C cevabımız C seçeneğidir. Evet, beşinci sorudayız. K L cisimleri aynı noktada eşit, eşit büyüklükte hızlarla şekilde gibi atılıyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur demiş. Önce eşit hızlarla atıldığı için enerjinin korunumundan yükseklikleri de aynı olacak. Kinetik enerjileri bakın kinetik enerjileri potansiyel enerjiye eşit olur. M bir bölü iki M V K'nın karesi eşittir M G H K dediğimizde M'ler gider. Hızlar da eşit olduğuna göre aynı şekilde bakın bunların kütleleri çok önemli değil. Bunun da kütlesine M K diyelim. M L V L'nin karesi eşittir M L G H L. Kütleler sadeleştiği için hızları da aynı olduğu için aynı yüksekliğe çıkarlar. Bu ifade doğru. Biz yanlış arıyoruz. Havada kalma süreleri diyor. Havada kalma süresini Y bileşenleri belirler. Bakın bunun Y bileşeni şunun şu kadar iken bunun Y bileşeni daha büyük gördüğünüz gibi. Demek ki havada kalma süreleri aynı değil. Bu yanlış. Evet, yanlış arıyoruz bu. Ee, pardon buydu. Aynı noktaya düşerler diyor. Şimdi onun için şu, şunu bilmemiz lazım. Aynı hızla atılan cisimler birbirlerini doksan dereceye tamamladıklarında aynı yere düşerler. Mesela K misal hızı V altmış derece ile atıldı. L hızı V otuz derece ile atıldı. Yani bunlar aynı yere düşerler. Aynı x mesafesine düşerler. Şimdi bakalım açılar birbirini doksana tamamlıyor mu? Aradaki açı arkadaşlar doksan, bak tamam doksan olduğu için doksan eksi iki alfadır. O zaman K'nın yatayla yaptığı açı ise doksan eksi alfadır. Demek ki açılar birbirlerini doksana tamamlıyor. O halde hızları da aynı olduğu için aynı noktaya düşerler. O zaman bakın yanlış olan sadece iki yani B seçeneğidir. Evet arkadaşlar altıncı sorudayız. Artı V ve eksi yüklerle artı V ve eksi yüklerle yüklenmiş levhalar birbirlerine paralel konumdayken aralarındaki uzaklık D'dir. Levhalar arasındaki elektrik alan E, elektrik potansiyel V, elektriksel yük de Q'dur diyor. Q birdir diyor. Levhalar arasındaki uzaklık D artarsa elektrik alan E iki. Evet burada E bir diyecekti o zaman buna E, E bir. Ele, potansiyel V iki, buna da V bir demesi lazımdı o zaman. Ee, V iki yük de Q iki olmaktadır. Buna göre hangileri doğrudur? Unutmayalım, bir üreticiye bağlı, üreticiye bağlı olmayan yüklü levhalar arasındaki elektrik alan sabittir arkadaşlar. Levhalar birbirinden uzaklaşsa da yaklaşsa da yük miktarı değişmediğinden dolayı elektrik alan sabittir. O halde E bir eşittir E iki doğru.
Peki e, elektrik, elektrik alan neye eşitti? Paralel levhalarında V bölü D idi değil mi? Bu sabitken D artarsa o zaman potansiyel artar. İkinci durumda potansiyel daha büyük olur. Bu da doğru. Yükler sabittir demiştik. Yük çünkü üretice bağlı değil ki yükü artsın veya azalsın. Üreteç yük sağlar. Burada üreteç olmadığı için yükleri üzerinde sabit kalır. bir ve iki cevap C seçeneği olur. Evet arkadaşlar, yedinci sorudayız. Elektromanyetik ışıma elektrik ve manyetik alanların birbirini oluşturacak biçimde ışık hızıyla uzaya yayılmasıdır. Buna göre aşağıda verilenlerden hangisi elektromanyetik ışımaya ait ortak özelliklerden biri değildir? Yüklü cisimlerin ivmeli hareketinden meydana gelir. Evet, doğru. Yüksüz oldukları için elektrik alan ve manyetik alanda, alanda sapmazlar. Evet, doğru. Boyuna dalgalanırdır. Hayır, enine. Evet, cevabımız bu. Enerji ve momentum taşırlar. Bir doğru boyunca ve ışık hızıyla yayılırlar. O da doğru. Evet, sekizinci sorudayız. O merkezli sürtünmeli viraja iki yarış aracından K aracı viraja V K, L aracı ise viraja V L hızıyla girmektedir. K aracı O noktasından üç R, L aracı da dört R uzaktan virajı emniyetli, emniyetli bir şekilde geçebilmeleri için araçların maksimum hızları oranı nedir? Evet, merk-, burada merkezcil kuvveti oluşturan sürtünme kuvvetidir. Merkezcil kuvveti oluşturan sürtünme kuvveti olduğu için F S eşittir M F merkezcil diyelim önce. K çarpı M G eşittir M V kare bölü R dediğimizde arkadaşlar M'ler gidiyor. V kare eşittir K çarpı M çarpı K, evet M yoktu, G çarpı R. Bak bunlar. Buradan da V'miz eşittir kök içerisinde K çarpı G çarpı R'dir. Şimdi ben bunu V K için yazalım. V K eşittir. Bakın V K üç R diyor. Gördüğünüz gibi kök içerisinde K çarpı G çarpı üç R. V L için yazalım. L aracı dört R diyor arkadaşlar. Karekök içerisinde iki çarpı şey, G, K çarpı G çarpı dört R diyeceğiz. Şimdi burada ne kalır? Ortakları çıkarırsak kök üç kalır. Burada da dışarıya iki çıkar. K, G, R kök içerisinde kalır ve sadeleşir. V K bölü V L kök üç bölü iki olur. Cevabımız D seçeneğidir.
Bir maddenin tüm özelliklerini taşıyan dokuzuncu sorudayız. Bir maddenin tüm özelliklerini taşıyan en küçük yapıya atom denir. Bilim insanları atomun yapısıyla ilgili çalışmalara her zaman önem vermiş. Eski çağlardan bugüne kadar maddenin yapısı hep merak konusu olmuştur. Bugüne kadar ortaya atılan atom teorileri birbiriyle ilişkisi, ilişkisi olarak geliştirilmiştir. İlişkili olarak geliştirilmiştir. Ortaya atılan bir teori bir önceki teorinin eksiklerini gidermeye çalışmıştır. Yukarıda verilen bilgilerden atoma ait bazı bilim insanlarının ortaya attığı teorilerdir. Bu teoriler aşağıdaki bilim insanlarının hangilerine ait değildir? Yani kimin kimin teorisi yoktur demek istiyor. Her element atom adı verilen çok küçük ve bölünmeyen taneciklerden oluşmuştur diyor arkadaşlar. Bunu Dalton'du. Üzümlü kek Thomson'dı. Bakın atom üzümlü keke benzetilir ve üzümlü kek modeli olarak bilinir diyor. Thomson'ın modeliydi. Ee, burada evet şurada atom e, çok küçük ve bölünmeyen parçacıklar oluşmuştur demişti. Maddeleri bölünmez ve kesilemez e, anlamına gelen atomus o Demokritos'la alakalıydı. Bu da var bakın. Dalton var demiştik. Atom çok küçük bölünmeyen taneciklerden oluşmuştur demişti. Thomson üzümlü kek demiştik. Evet, Rutherford da pozitifi, e, atomun pozitif yüklü olduğunu ispat etmişti. Biliyorsunuz çekirdeğin varlığını ispat etmişti. Üzümlü kek söyledik. Ama Bohr atomun içerisinde enerji seviyeleri var demişti. Elektronlar bu enerji seviyelerine göre belirli yörüngelerde döner demişti. Onunla ilgili bir bilgi yok. Cevabımız Bohr olur. Evet arkadaşlar, onuncu sorudayız. Eşit kütleli K L M cisimleri aynı maddeden yapılmış yaylar şekilde gibi bağlanmıştır. Bir miktar çekilip serbest bırakıldığında cisimlerin T K, T L ve T M periyotları basit harmonik hareket yapmaktadır. Buna göre T K, T L ve T M arasındaki ilişki nedir? Yayda periyot formülümüz iki pi m bölü K'dır arkadaşlar. Şimdi yay, aynı yayımız aynı maddeden yapıldıysa hatırlayalım. Yay ikiye bölündükçe yay sabiti ne yapar? Artar. Yani ben buna K dersem arkadaşlar ikiye bölünmüş iki K'dır. Bu da iki K'dır. Bu, o zaman bu iki K'dır. Bu da K'dır. Yani yaylar bölündükçe sertleşir kısacası. Evet, şimdi T K'yı yazı, kütleler aynı. T K'yı yazıyorum arkadaşlar. iki pi m bölü K. T L'yi yazıyorum. Paralel bağlamada da K eş direkt toplanıyordu. dört K oluyor.
iki pi M bölü dört K. T M'yi yazıyorum bakın. iki pi, bunlar da paralel bağlanmıştır. Böyle yan yana olduğuna bakmayın. Bunlar çünkü birer uçları gördüğünüz gibi aynı burada kütleye, diğer uçları da sabit noktaya bağlanmıştır. Bu da paralel bağlamadır. M bölü üç K'dır. Evet, burada en büyük K'mız, sonra M'miz, sonra da L'miz gelir bakın. O zaman cevap A seçeneği olur. on birinci sorudayız. Dalga ya da parçacık şekli şeklinde yayılan enerjiye radyasyon denir. Enerji miktarına göre düşük ve yüksek enerjili radyasyon olarak ikiye ayrılır. Yüksek enerjili radyasyon atomdan elektron koparabilen, dolayısıyla atomu iyonlaştırabilen radyasyondur. Bu tür radyasyonlara iyonlaştırıcı radyasyon denir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi radyasyon çeşitlerinden hangisi, e, aşağıda verilenlerden hangisi parçacık radyasyonudur demiş. Mik arkadaşlar burada parçacık yayılması demektir, onu diyorum. Mesela X ışınları parçacık yok. Mikrodalgalarda yok. Gama ışınları yok. Yani foton yayılımı. Mor ötesi yine ışık arkadaşlar ama nötron dediğimizde nötron parçacıklarının yayılması var. Parçacık yayılması var. Dolayısıyla cevabımız E seçeneği olur. on ikinci sorudayız. Düzgün ve sayfa düzleminden dışa doğru bir manyetik alan K noktasından manyetik alana dik artı Q yüklü parçacık V hızıyla girmektedir. Parçacık kütlesi M kadar olup yarıçapı R olan çembersel yörüngeyi izleyip şekildeki gibi L noktasından çıkmaktadır. Evet, yüklü parçacıklar manyetik alana girdiğinde çembersel hareket yaparlar. Bu çembersel hareketteki yarıçap, evet, mavi bakır dediğimiz şöyle bir formülle bulunuyor arkadaşlar. Mavi bakır. Bakın kodlamamız böyle, mavi bakır. Evet, şimdi buradan R'yi çekiyorum. M çarpı V, B çarpı Q. Mavi bakır. Buraya yazayım, aklınızda kalsın. Mavi bakır. Evet. Şimdi diyor ki yarı çapı artırmak istiyoruz. Kütlesini artırırsak olur mu? Evet, olur. Manyetik alanı artırırsak olmaz arkadaşlar. Yük miktarını azaltmak olur. Bu küçülecek. Parçacığın hızını artırmak olur. O halde bir, üç, dört cevabımız E seçeneği olur. Evet arkadaşlar, on üçüncü sorudayız. Şekil birde akım akım makarasına üreteç ve reosta bağlanarak bir devre kurulmuştur. Şekil ikide de akım makarasına ampermetre bağlanmıştır. Şekil birdeki reosta sürgüsü ok yönünde bir miktar çekilmektedir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Evet, reostamızın bakın şurasını ucunu ok yapalım. Bu tarafa doğru çekilince bakın buradaki bu zikzaklı bölge azaldıkça direnç azalır. Direnç azalınca akım artar. Akım artar. I artar.
Öz indüksiyon akımının özelliği devrede akım artarken onu sabit tutmak ister ve ona artarken ters yönde bir akım oluşturur. Azalırken de aynı yönde bir akım oluşturur. O halde öz indüksiyon, bakın öz indüksiyon akımı ne olacak? İki yönünde akımın, bakın böyle geliyor akımımız, görüyorsunuz. Buradan geçecek. Şöyle gidiyor ya. Buna zıt yönde, yani iki yönünde oluşacak. Şimdi önce manyetik alanı bulalım. Bunun manyetik alanı sağ el kuralıyla bulduğumuzda bunun akın akımın yönü böyle geliyor ya buradan. Avucumuzun içine silindiri aldığımızda dört parmağımız akımı gösterdiğinde baş parmağımız eni gösterir. Burası n'dir. Akım artar, manyetik alan artar. Manyetik alan artınca bu silindirdeki manyetik akı artar. Manyetik akıyı sabit tutmak için öz indüksiyon E M K'sı oluşur. Dolayısıyla pardon indüksiyon E M K'sı oluşur. İndüksiyon E M K'sı da indüksiyon akımını meydana getirir. Artıyorsa buranın da N olması gerekir ki artışı engellesin. Dolayısıyla burada da yine sağ el kuralımızda dört parmağımız akımı gösterecek, baş parmağımız N'i gösterecek. O akım da burada bu tarafa doğru akması lazım. O da indüksiyon da arkadaşlar. İndüksiyon akımı da dört yönünde olacak. Bakın evet, öz indüksiyon iki yönünde, şekil dörtte de indüksiyon akımı oluşur diyor. Hepsini okumaya gerek yok. Cevabımız B seçeneği olur. on dördüncü sorudayız. Akıntı hızının sabit olduğu nehirde O noktasından suya bırakılan topu K düzeyinden suya atlayan yüzücü suya göre V K. Dikkat edin arkadaşlar, bu ifadeler önemli. Suya göre. M noktasından yere gö-, e, noktasından yere göre, bu da yere göre hızı V M olan motor aynı anda harekete geçerek topu yakalamaya çalışmaktadır. Evet, yere göre hız vektörü verildiğinde unutmayın arkadaşlar, tamamen o hız vektörünün doğrultusunda karşı, karşıya geçer. Yani bu M'den giren motorumuz L noktasında karşıya çıkar. Çünkü o hızı yere göre içerisinde suya göre hızıyla akıntının hızının toplamı vardır. Şimdi hangileri doğrudur? Akıntı doğuya doğru gidiyorsa diyor. Evet, akıntımız doğuya doğru gidiyorsa motor topu M L doğrultusunda yakalayabilir. Aynen öyle. Motorumuzun buraya gelme süresinde topumuz da buraya gelebilir ve burada M L noktasında yakalayabilir. Genişliklerini bilmediğimiz için olabilir. Evet.
Şimdi bu doğru. Yüzücü O L yüzeyinde yakalayabilmesi için akıntı doğu yönünde olmalıdır. Evet, bu da suya göre hızı böyle olduğu için mesela sudan e, akıntıdan biraz daha fazla hızı olduğunda top, bakın arkadaşlar ne demiş? Şuraya e, gelirken mesela bu kadar yol alırken misal buraya geldiğinde bunun hızı daha yüksek olduğu için bu da buraya gelebilir. Buradan buraya gelebilir ve topu burada yakalayabilirler arkadaşlar. Evet, diğeri burada yakalarken bu da burada yakalayabilir. Böyle gösterelim. Bu da doğru. Akıntı batıya doğru akarsa, bakın olursa diyor. Evet, yüzücü ve motor topu K O düzeyinde yakalar. Evet, yüzücü yakalayabilir ama motorun mümkün değil. O dediğimiz gibi yere göre hız vektörü böyle olduğu için arkadaşlar kesinlikle ne yapacaktır? Direkt karşıya geçecektir. Topu yakalayamayacaktır. Bu da yanlış oldu. bir ve iki cevabımız C seçeneği olur.